Vay vay vay, hatuna bak ya. Süt süt.
Hmm, fena değil.
Vay be. Lan böyle hatunum olsun, elli milyar borcum olsun.
Ayıp oluyor ama Kubat'ım yani. Bari benim yanımda söyleme.
Ne oldu kız, kıskandın mı Apache?
Ama neyini kıskanacağım onun ben be? Yani o film icabı öyle seksi seksi dolanıyor. Artist bozuntusu.
Saçmalama Nihale. Bir kendine bak paçoz, bir de ona bak. Mis gibi kadın işte.
Allah Allah ya. Beni de öyle giyindir. Ben de fıstık gibi olayım. Seksi seksi dolanayım ortalıkta.
Ya yürü git paçoz. Bir kendine bak, bir şu kadına bak ya. dokuz yüz altı sıfır doksan kadın be.
dokuz yüz altı sıfır doksan kadın ne be?
Ne kadar cahilsin Nihale. Vücut ölçüleri kadını. Vallahi böyle manitam olsun, yetmiş beş milyar borcum olsun. Bu ne arkadaş ya?
Oh, fiyatı arttırdım bakıyorum.
Vallahi Nihale arada sana bakınca otomatikman kadının fiyatı artıyor zaten.
Aşk olsun Kubat.
Şaka lan şaka. Manyak, benim o kadar param olsa ben o kadına zaten veririm. Seninle alakası yok ki.
Aa, yeter artık ama yani. Sabah sabah kalbimi kırmak zorunda mısın?
E ne yapayım Nihale, burnunu mu kırayım?
Yok tabii canım. Yani burnumu kırmaktansa kalbimi kırmanı tercih ederim. Yani ayrıyetten bozuluyorum. Ayrıca da neticede ben de bir kadın sayılırım yani. Gururum inciniyor Kubat.
Nihale sende birazcık gurur varsa kalkar kocana bir bardak daha çay koyarsın ha.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.